Mahkemeden sonraki gelişmelerle ilgili
Grand Kartal Otel'de yangın faciasında 8 yakınını kaybeden avukat Yüksel Gültekin, Bolu Belediyesi önünde gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Yönettiğini, Danıştay'ın kararına gerek kalmadan
Avukat Yüksel Gültekin, sorumluluğun yalnızca birkaç çalışanla sınırlandırılmasına tepki göstererek, Turizm Bakanlığı'nın 3 ismi öne sürmesini kabul etmediklerini vurguladı.
Mahkemeden sonraki gelişmelerle ilgili sizi kısaca bilgilendireyim. Son konuşmalarımda özellikle bu ülkeyi adil, güzel yürekli, merhametli ve adaletli insanların yönettiğini, Danıştay'ın kararına gerek kalmadan mutlaka Turizm Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı yetkilileri hakkında soruşturma izni verileceğini söylemiştim. Siz de bunlara şahitsiniz. 3 tanesiyle ilgili nitekim duruşmaların hemen akabinde 3 tane Turizm Bakanlığı çalışanı ile ilgili soruşturma izni verildi. 3 gün önce de Çalışma Bakanlığı'nın bir müfettişiyle ilgili soruşturma izni verildi. Şimdi bunlar bize yeterli mi? Hayır, bizim için bunlar yeterli değil. Biz Turizm Bakanlığı'nın 3 tane çalışanını sorumlu bunlar diye önümüze atmasını asla kabul etmeyiz.
Gültekin, facia ile ilgili sürecin üstünün örtülmesine izin vermeyeceklerini belirterek, Turizm Bakanlığı'nı sorumluluktan kaçırmayacaklarını ve konunun takipçisi olacaklarını söyleyen Gültekin.
Danıştay müracaatlarımızda bakan yardımcısından başlayarak sıralı olan şahısların tamamıyla ilgili biz soruşturma izni verilmesini ve savcılığın kusur raporunda çok açıkça birinci derece kusurlu oldukları belirtilen Turizm Bakanlığı yetkililerinin tamamının yargılanmasını ve hak ettikleri cezayı bulmasını istiyoruz. Bunun için gerekli olan her türlü mücadeleyi yapacağız. Biz bundan 3 tanesine verildi diye geri adım atmayız. Buradan tekrar sesleniyorum. Geri adım atmayız. Turizm Bakanlığı biz bu olayın üzerine örtbas edip yatlarda gezdirmeyiz. Ensesindeyiz. Kesinlikle biz burada Turizm Bakanlığı'nın öncelikle sorumlu olduğunu düşünüyoruz. Gerekli şikayetlerde bulunduk. Yargı bununla ilgili değerlendirme yapacaktır.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın yalnızca bir müfettişi sorumlu göstererek süreci geçiştiremeyeceğini vurgulayan Yüksel Gültekin.
Bugüne kadar 6 aydan beri yatan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na seslenmek istiyorum. Eski müfettişi önümüze atarak kusurlu budur diye bu işten kurtulamazsınız kardeşim. Bu hadisede böyle bir yerde 3 yıldan beri çalışma sorumlusu olmayacak. Böyle bir tesiste tüm kurulduğu günden beri yalnızca 10 saat çalışma görevlisi sorumlu olacak. Ama siz bundan kurtulacaksınız. Buradan sesleniyorum, asla bundan kurtulamazsınız.